Cesare, hayır. Bir haftadır bu soktuğumun evinde bekliyorum ve artık sıkıldım. Kesinlikle artık burada bekleyip etrafın durulması saçmalığına devam etmeyeceğim.
Ama Vito, bu Almanlara hiçbir şey yapamayız. Görmüyor musunuz? Adamlar senin geldiğini bile biliyorlarmış.
Neyi bilip bilmedikleri umurumda değil. Bir hafta nasıl bir saçmalıktır? Yaşlandık burada. Bu kadar mı korkak oldunuz ha? Salvatore ailesine ne oldu ha Edu?
İşler burada öyle yürümüyor abi.
Bana neyin nasıl yürüdüğünü sen mi öğreteceksin ha Edu? Bunu sakın yapma aptal çocuk. Yeterli süre burada bekledik. Şimdi otoparkımıza gidiyoruz ve işlere yeniden başlıyoruz. Anlaşıldı mı? Anlaşıldı mı?
Ha, lanet olsun. Pekala Vito, gidelim. Edu, sen arabaya birkaç parça eşya götür. Kapının önünde bir çanta olacaktı.
Pekala amca.
Vito, sinirli olduğunu biliyorum. Ama sakin olmalısın. Önce hasmını tanı ve öyle harekete geç. En mantıklı hamle budur.
Bunu biliyorum zaten amca. Ama işler bu kadar berbat bir haldeyken daha çabuk hareket etmemiz gerekecek. Morgan kim? En yakın adamları kim? Nerededir? Ne yapar? Bana bilgi gerekiyor.
Pekala, anlatayım o halde. Morgan Lee, Münih'ten Los Santos'a yerleşen birisi. Buraya geldiğinde 5 kuruşu yoktu. Ne oldu da bu kadar zengin bir hale geldi bilmiyorum. Ama kendi otoparkını aldı ve bütün uyuşturucu ticaretini buradan yürütüyor. Otoparka gelen araçların neredeyse hepsi mal dolu. Bu araçlar otoparka geldiklerinde çok sıkı bir şekilde kontrol edilirler. Gelen araç iş yaptıkları araçsa şoför aracı valeye bırakır. Araç içeri alındıktan sonra malları kendi otomobillerine taşıyıp hemen otoparktan çıkartırlar ve malları yeni müşterilere teslim ederler.
Peki bu kadar şeyi biz nereden biliyoruz amca?
<sighs> Sana demiştim Vito, en çok kardeşin için endişeleniyorum diye. İşte nedeni de buydu. Eduardo Morgan'in yanında çalışmaya kalktı. İçeriden bilgi almak için. Kısa sürede birçok bilgi de getirdi. Ama çok derine inmeye kalktığında enselendi. Söylediğine göre en son Morgan'in evine kadar gitmiş. Ama Morgan her şeyi anladığı için ona tuzak kurmuş. O evden kurtulması gerçekten bir mucize. Bunları Edu'ya söyleme. Çuvalladığını bilmeni istemiyor.
O aptala bir şey olsaydı kendimi asla affetmezdim Cesare. Artık öğrenmem gerekenleri öğrendim. Gidebiliriz.
Nerede kaldınız? Ağaç olduk. Hadi.
Patlama, geldik. Tuvalete girmem gerekti.
Baylar, ben FBI'dan John Brown. Bu işletmede bir hafta önce bir saldırı olmuş. Mekanın sahibini tanıyor musunuz?
Ha evet, sahibi benim. Cesare Salvatore. Fakat bir saldırı durumu olmadı efendim.
Silah sesleri duyulduğunu söyleyen tanıklar var. FBI'dan bir şey gizlemek istemezsiniz herhalde, değil mi?
Tabii ki istemeyiz ama böyle bir durum yok.
Pekala öyle olsun. Ama araştırmalara devam edeceğiz.
Oh, lanet federaller. Bir haftadır buradalar. Michael haber vermişti zaten.
Michael da kim?
Benim bir arkadaşım abi. Burada çalışıyor. Senin geldiğin gün izinliydi. Amcam haber vermiş olayları. Mekanı toparlamış hemen orada.
Anladım. Biraz şehri dolaşacağım. Birkaç yere uğramam gerekiyor. Navigasyon var değil mi bizim arabada Edu?
Var tabii ki abi. Ben de sen de geleyim, tek gitme istersen.
Sanırım yalnız başıma araba sürebilirim Edu. Beni merak etmeyin. Görüşürüz.